Merhaba arkadaşlar, KR Akademi Edebiyat Posterleri dersimiz 52. kez başlıyor. Evet, tam 52. posterdeyiz. Buraya kadar geldiyseniz artık sonuna kadar getirirsiniz. Evet, bugün modernizm ve postmodernizmi esas alan yazarlar ve eserler 3. Konumuz bu. Bunda ve bir önceki posterde kadın yazar ağırlığı dikkati çekiyor arkadaşlar. Bugünkü posterimiz de öyle. Sorulmuş olan ve sorulabilecek yazarlarımız üzerinde duracağız. Günümüzde yaşayan ya da günümüze çok yakın dönemde yaşamış yazarlardan oluşuyor bu isimler. Evet, birincisi arkadaşlar Latife Tekin, ünlü kadın yazarlarımızdan biri. İlk kitabı Sevgili Arsız Ölüm arkadaşlar. Kendisi 57 doğumlu. İlk kitabı 1983'te yayınlanıyor ve halen de en ünlü romandır arkadaşlar. Sevgili Arsız Ölüm. Daha önce sınavlarda Latife Tekin karşımıza çıktı, unutmayın bunu. İstanbul'daki köy yaşamını ve köyün insanlarını masalsı bir atmosferle anlatıyor. Evet, Kayseri'de doğuyor ama İstanbul'u mu anlatıyor? Tabii 9 yaşında İstanbul'a gelmiş. Bu yüzden aslında İstanbullu diyebiliriz kendisine. Büyüdüğü yer orası. Bu romanı ilk romanıyla büyük ün kazanmıştır. Evet, Gabriel Garcia Marquez arkadaşlar, Güney Amerika edebiyatının İspanyolca yazan yazarların oluşturduğu edebiyatın belki de en ünlü ismi. Evet, Gabriel Garcia Marquez, neydi onun eserinin adı? Yüzyıllık Yalnızlık. Evet, Batı edebiyatının dev eserlerinden biri bu. Tadında anlattığı bu ilk romanıyla büyük ün kazanıyor. Sevgili Arsız Ölüm büyülü gerçekçilik anlayışından etkileniyor arkadaşlar. Bunu eseri okumanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Gerçekten büyülü bir eser. Latife Tekin de bu yoldan gitmiş. Bilmeniz gereken en önemli eseri bu Sevgili Arsız Ölüm. Arkadaşlar peş peşe diğer romanları geliyor ve eserleri İngilizce, Almanca, Fransızca, İtalyanca, Farsça, Hollanda'ya çevriliyor ve dünyaca tanınmış bir yazarımız oluyor. Diğer eserleri Berci Kristin Çöp Masalları, Gece Dersleri, Buzdan Kılıçlar, Aşk İşaretleri, Ormanda Ölüm Yokmuş, Ormanda Ölüm Yokmuş, Unutma Bahçesi, Rüyalar ve Uyanış isimlerini taşıyor. Anıları Gümüşlük Akademisi ve bir de arkadaşlar senaryo yazıyor. Bir Yudum Sevgi. Latife Tekin edebiyatımızın başarılı ve doğurgan yazarlarından biri. Şimdi göreceğimiz yazar arkadaşlar Vüsat Orhan Bener. Kendisi benim hayatımda çok ama çok önemli bir yere sahip. Çünkü Vüsat amca babaannemin kuzeni arkadaşlar. Edebiyat öğretmeni olmamda dolaylı olarak onun ve yine ünlü bir yazar olan kardeşi Erhan Bener'in ve Vüsat Bener'in yeğeni Erhan Bener'in oğlu olan Yiğit Bener. Tabii beni dinlemiyor buradan ama kendisine sevgiler gönderiyorum Yiğit abiye.
Etkisi olan bir isim. Vüsat Bener, çocukluğumdan beri tanıdığım, babaannemi Adana'ya sık sık ziyarete gelen Erhan amcayla birlikte ünlü bir yazar, Türk Edebiyatı'nın temel taşlarından biri. Arkadaşlar 1950'de New York Herald Tribune gazetesi ile Yeni İstanbul gazetesinin birlikte düzenlediği öykü yarışmasında Dost isimli öyküsüyle üçüncülük kazanır. Evet, bu başarı tanınmasını sağlamıştır. Şimdi üçüncü olan yazar nasıl böyle ün kazanıyor? Arkadaşlar aslında o yarışma içinde en iyi eser o ama zaman içinde bu kendisini gösteriyor. Vüsat Bener'in yazdığı bu eser arkadaşlar. Dolayısıyla ne oluyor? Günümüze kadar bakın uzun yıllar geçmiş, halen etkisini sürdüren, okunan bir eser arkadaşlar. Konuşma dilini tüm doğallığıyla ve ona yoğunluk kazandırarak kullanır Vüsat Bener. Hikaye ve oyunlarında toplumsal, bireysel, cinsel sorunları daha çok içsel etkileriyle ele almıştır. Evet, Memduh Şevket Esendal'dan kaynaklanan ve dalları gerçekçi hikayeye uzanan akım ile Sait Faik'le başlayıp hikayeyi konunun bağlarından, klasik biçimin dar kalıplarından kurtaran yenilikçi akım arasında ilişki kuruyor arkadaşlar. Hikayelerinde günlük yaşamın ayrıntılarını dikkatli bir gözlemcilikle yansıtıyor ve ruh çözümlemelerine geniş yer veriyor Vüsat Bener. Gündelik olaylarla bilinçaltında birikmiş yaşam parçalarını birleştiriyor. Evet, dolayısıyla arkadaşlar edebiyatımızda önemli bir isim. Aynı zamanda iç monolog ya da bilinç akışı, ikisini de daha doğrusu kullanan yazarlarımızdan biridir Vüsat Bener. Evet, peki en önemli eseri nedir? Dost adlı romanıdır. Uzun yıllar yazmadı Vüsat Bener. Daha sonra arkadaşlar arka arkaya bazı eserler yazdı. Yaşamasız, Siyah Beyaz, Buzul Çağı'nın Virüsü. Evet, yine onun çok önemli eserlerinden biri. Bay Muhannit Sahtegi'nin Notları, tiyatroları ise Ihlamur Ağacı, İpin Ucu adını taşıyor sevgili arkadaşlar. Evet, bu arada Dost Hikaye kitabının adı. Onu unutmuyoruz. Bu bilgilere dikkat edelim. Dost ve Buzul Çağı'nın Virüsü, biri öyküsü, biri romanı. Bunların sorulabileceğini düşünüyorum. Şıklarda daha önce adı çok geçti Vüsat Bener'in. Doğrudan soru olarak da karşımıza çıkabilir. Evet, bir diğer yazarımız sevgili arkadaşlar Nazlı Eray. 1945 yılında doğmuş Nazlı Eray. Fantastik gerçekçi hikayeleriyle tanınmıştır. Gerçekle gerçeküstü arasında köprüler kuran, masalsı ögelerle beslenen öyküler yazmıştır arkadaşlar. Tabi sadece hikaye, öykü değil, roman da yazıyor arkadaşlar çok sayıda. Doğurgan bir yazar, velut bir yazar Nazlı Eray, iyi ki de yazmış. Çok sayıda eseri var arkadaşlar. Yine Adalet Ağaoğlu gibi Ankara'nın gururu, Ankaralı kadın yazarlardan biri Nazlı Eray. Peki nedir arkadaşlar Nazlı Eray'ın özellikleri, bakalım. Yazın hayatına 16 yaşında Monsieur Hristo isimli öyküsüyle başlıyor. Evet, 16 yaşında beni dinleyen sevgili arkadaşlarımın çoğundan daha küçük bir yaşta başlamış edebiyata. Zaten ünlü isimler genellikle çocukluk ve ilk gençlik çağlarında bunu belli ederler, yazmadan duramazlar. Dolayısıyla o da 16 yaşında başlamış. Gerçek üstücülük akımının niteliklerini taşıyan bu öykü çeşitli dünya antolojilerinde yer almaktadır. Düşünsenize, 16 yaşındasınız ve yazdığınız öykü dünya antolojilerinde yer alıyor. Kariyerinin sonraki dönemlerinde roman türüne ağırlık vermiştir. Büyülü gerçekçilik akımının Türk Edebiyatı'ndaki temsilcilerinden biridir. Bakın, Latife Tekin de öyleydi, Nazlı Eray da öyle. Dolayısıyla arkadaşlar bu özellikleriyle bu iki kadın yazar ön plana çıkıyor. Çok sayıda eseri var. Şöyle hızlıca okumaya çalışayım. Hikayeleri Ah Bayım Ah, Geceyi Tanıdım, Kızı Öpme Kuyruğu, Hazır Dünya, Eski Gece Parçaları, Yoldan Geçen Öyküler, Aşk Artık Burada Oturmuyor, Kuş Kafesinde Tenor. Evet, isimleri gerçekten kadın duyarlılığını yansıtıyor Nazlı Eray'ın kitapları. Romanları Pasifik Günleri, Orfi, Deniz Kenarında Pazartesi, Arzu Sapağında İnecek Var, Ay Falcısı, Yıldızlar Mektuplar Yazar, Uyku İstasyonu, Bir Yaz Gecesi, Aşık, Papağan Barı, İmparator Çay Bahçesi, Örümceğim Kitabı, El Yazması Rüyalar ve Ay Işığı Sofrası, Aşkı Giyinen Adam, Sis Kelebekleri. Evet, çok sayıda eseri var Nazlı Eray'ın. Bu posterdeki bir diğer ismimiz sevgili arkadaşlar Hasan Ali Toptaş. Hasan Ali Toptaş biraz daha ismi az duyulan sanatçılarımızdan biri sevgili arkadaşlar. Bilinç akışı tekniğini kullanıyor. Anlatımda denge ve simetriye yer veriyor. Dediğim gibi yani sorulma ihtimali bir parça daha düşük olabilir kendisinin. Eserleri, hikayeleri Yoklar Fısıltısı, Ölü Zaman Gezginleri ve Bir Gülüşün Kimliği adında. Romanları ise sevgili arkadaşlar Sonsuzluğa Nokta, Kayıp Hayaller Kitabı, Gölgesizler, Bir Hüzünlü Yaz ve Uykuların Doğusu adını taşıyor. Evet, geldik hemen hemen bütün derslerimizin en genç ismine, yani bütün yazarlarımızın, şairlerimizin belki de en genç ismi Elif Şafak. Kendisi 1971 doğumlu yazarımız arkadaşlar. Ailesinin görevi dolayısıyla annesi diplomat kendisinin, yurt dışında doğuyor, Strasbourg'da arkadaşlar. Dolayısıyla Batı dillerine, özellikle İngilizceye çok hakim. Hatta Bazı eserlerini İngilizce yazıp kendisi sonradan Türkçe'ye çeviriyor. Bu da enteresan bir durum. Sansasyonel bir isim. Bazen siyasi açıklamalar yapıyor. Bazen böyle magazin konusu oluyor. Ama tabii bizi ilgilendiren onun edebi yönü arkadaşlar. Elif Şafak yurt dışında tanınan, genç yaşta tanınan başarılı bir Türk yazar arkadaşlar. Dolayısıyla onu bu yönüyle bilmemiz gerekiyor. Evet. Mesela doğum sonrasında yaşadığı depresyonu İngilizce olarak kaleme aldığı Siyah Süt adlı otobiyografik romanda anlatıyor örneğin. Evet, bu şekilde ilginç özellikleri var. Türk edebiyat tarihinin en kısa sürede en çok satan edebi eseri onun kaleme aldığı Aşk adlı eser arkadaşlar. Okudum ben de çoğu eserini, yani hatta belki hepsini. Bakınca hatırlıyorum. Çok yıllardan beri okuduğum bir yazar. Aynı yılın sonunda, yani 2009 yılında arkadaşlar ilk deneme kitabı Medcezir'den seçilmiş paragrafları, bir de işte 8 romanı ve ilk deneme kitabı Medcezir'den seçilmiş paragrafları bir araya getirip Kağıt Helva adlı kitabı yayımlıyor. Bunu da kendisi yapmış. Yani kendi 8 romandan ve deneme kitabı Medcezir'den parçalar alıp yeni bir kitap yayınlıyor arkadaşlar. Evet. Peki nedir Elif Şafak'ın özelliği? Doğu Batı sentezini yapmış arkadaşlar. Mesela Mevlana'yı çok iyi analiz etmiş, yani öğrenmiş. Kendi bakış açısından onu yansıtmış. Dolayısıyla böyle tasavvufi bilgisi de çok yoğun olan bir yazar arkadaşlar. Evet. Peki romanlarına bakalım. Önemli olan onlar zaten. Aşk, Siyah Süt, Araf, Baba ve Piç, Pinhan, Şehrin Aynaları, Mahrem, Bit Palas, Medcezir, Kem Gözlere Anadolu, Kağıt Helva, Firarperest, İskender, Şemspare, Ustam ve Ben adını taşıyor sevgili arkadaşlar. Bu sanatçımız. Evet. Yine bir kadın sanatçımız olan Ayşe Kulin bu posterin son sanatçısı sevgili arkadaşlar. Ayşe Kulin'in de ilginç bir yaşam öyküsü var. Kendisi Yugoslavya göçmeni bir ailenin kızı. Dolayısıyla Balkanlara ilgisiz kalmamış sevgili arkadaşlar. Mesela 2001 yılında, pardon 2002'de yanlış hatırlamıyorsam, Nefes Nefese isimli romanı ile 2. Dünya Savaşı sırasında yüzlerce Yahudi'yi soykırımdan kurtaran Türk diplomatlarının kahramanlıklarını bir aşk öyküsüyle birlikte işliyor. Mesela bu eseri tam 34 ülkede yayımlanıyor sevgili arkadaşlar. Mesela Geniş Zamanlar adlı öykü kitabı dizi olarak çekilmiş.
Yine mesela Nefes Nefese adlı romanı 2016'da İtalya'da arkadaşlar en iyi yabancı roman ödülüne layık görülüyor. Bu onun yurt dışında da ne kadar tanındığını bize gösteriyor. Evet, mesela Sevdalinka yine onun Balkan kökleriyle ilgili bir eseri. Evet, biyografi yazarı olarak ünlenmiş ve öyküleme tekniğini kullanmıştır. Arkadaşlar en önemli biyografileri şu Adı Aylin'le zaten Türkiye çapında dev bir şey oldu, isim haline geldi. Çok satan eseri oldu. Aylin Devrimel, evet, Amerika'da yaşayan bir Türk doktorunun ilginç hayatı ve onun sırlarla dolu ölümüyle ilgili eseri arkadaşlar. Yine Füreya Koral'ın hayatını anlatan, sanatçı Füreya Koral'ın enteresan hayatını anlatan eseri. Bu ikisini özellikle unutmayalım. Çünkü biyografi yazarı olarak asıl ününü bu iki eserle sağlıyor. Evet, romanlarını sosyal ve siyasal olaylar içinde yoğurarak oluşturmuştur. Geniş bir kültür var dediğim gibi mesela, yani 2. Dünya Savaşı yıllarında Türk diplomatların kurtardığı, Nazilerden kurtardığı Yahudiler mesela konusu çoğu kişinin duymadığı, hiç bilmediği olaylardır. Bunları en ince ayrıntısına kadar muhteşem şekilde anlatıyor. Evet, hikayeleri arkadaşlar Geniş Zamanlar, bu önemli. Yani hepsi önemli ama bunu sakın unutmayın. Güneşe Dön Yüzünü ve Foto Sabah Resimleri adını taşıyor. Evet, romanları ise sevgili arkadaşlar Bir Tatlı Huzur, adı Aylin, Sevdalinka. Yanlış hatırlamıyorsam Boşnakça'da sevda şarkıları anlamına geliyor olabilir. Yıllar önce okumuştum. Nefes Nefese, Gece Sesleri, Veda, Köprü, Bir Gün ve Türkan adında. Evet sevgili arkadaşlar, bu posterimizde 2, 4, 6 önemli yazarımızı gördük. Kare kodumuzu okutarak videolarımıza hemen ulaşabilirsiniz. Bu konuyla ilgili testler çözmeyi unutmayalım. Bununla ilgili özellikle şu 3 yazar arkadaşlar daha önce sorulmuş isimlerdir. Bunlara özellikle önem veriyoruz. Tabii hepsine verin ama bu üç isim daha önemli. Onun dışında da sevgili arkadaşlar dediğim gibi bununla ilgili kaliteli, nitelikli testleri, denemeleri mutlak surette çözelim. Anlayamadığımız yerler, önerileriniz, şikayetleriniz, sorularınız için Instagram'dan 7 gün 24 saat 365 gün 6 saat bana ulaşabilirsiniz. Fırsatını bulduğum ilk anda bireysel olarak da hepinizin sorularını cevaplıyorum. Çok iyi bakıyorsunuz kendinize. Sevgiyle kalıyorsunuz. Hepinize başarılar ve mutluluklar diliyorum.